Evet değerli seyirciler, bugün Iğdır Karakoyun ilçesi Karakoyunlu Ata Ocağı'nın misafiri değerli okul arkadaşım, güzel insan Muharrem Tekin Bey, garmon ifacısı, sanatçı, devlet sanatçısı aynı zamanda. Bugün misafirimiz oldu. Güzel bir ifade bulundu. Onun duygularını almadan önce ayrıca gurbetten değerli Zeynel Cihan Bey aramızda Almanya'dan ve değerli Emniyet Teşkilatı'ndan emekli abimiz Ensarı Sarısu Bey. Bu vesileyle bir araya geldik. Güzel bir gündü. Teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle Muharrem Tekin kardeşimin kısa da olsa yürek sözlerini almak istiyorum.
Vallahi kardeşimi gördüm, mutlu oldum.
Hoş geldiniz.
Bugün ayrı bir yeri var tabii ki. Sırf içimden geçtiği için kardeşimi ziyaret edeyim dedim. Her şey de çok güzel, mükemmel.
Çok teşekkür ederim. Beğendiniz mi Ata Ocağı'nı?
Ne demek yani? Emek karşılığı beğenilmek mümkün olur mu?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Yürek sözlerinizi almak isterim. Şöyle kısaca.
Vallahi e, başkanım, köyümüzde böyle bir e, düzenin yapılması bu emek ister. E, tabii ki bu Emekli olan bir şey. Biz sana teşekkür ediyoruz. Yani ta Türkiye'nin bir ucundan buraya geldik. Burayı ziyaret ettik. Yani bizim için gurur verici. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Zeynel Cihan abi, sizin de şöyle kısaca bir yürek sözlerinizi alalım.
Sizi de bu yorumlarınızdan dolayı teşekkür ederim başkanım. Ee, Iğdır'ın Şirin ilçesi olan Iğdır ilçesinin e, Iğdır Şirin ilçesi olan Karakoyunlu ilçesinde güzel bir köşe yaptığın için, ata ocağını e, kurduğun için ve geleneğimizi, göreneğimizi, insan gücünden kazandığımız malzemeleri yad ettiğin için sana çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki başkanımızsın.
Sağ olun.
Her zaman kalbimizdesin. Senin, seninle ve senin isminle daha yükseklere geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Tekrar şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İnşallah.
Size sağ olun.
Sağ ol.